seksen dört yaşında ben buradan böyle sel aktığını görmedim ya. Afat çok kuvvetli oldu ya. O Haşim'in oldu ya. Onladı mı, on birle de mi? on birle de oldu, on birde. Zararı samanlıklara doldu batak. Balyalar ıslandık işte.
Tavukları dört gel bastık damlara.
İçerisi de içerisi. Batak bir batak oldu gibi girdi ya. Mafadan balyan ne kadar bilmiyorlar işte burası.
O hepsi gitmiştir lan ama.
Ama önce yedi sekiz yüz balyan var işte, su girdi, batak ne zarar verdi bilmiyorum galiba, şimdi olan o. Dama girdi, damdan suyu çıkardık işte, batak duruyor olduğu gibi.
Cevdet Karakaya. Yukarıdan gelen sel samanları ısladı. Dama girdi arka taraftan. Kapıyı açtık da çıkardık. Yani çok zayiat gördük. dört yüz saman koydumdu balle. Aşağı yukarı belki de yarısından fazlası gitti. Hemen arkadan yarım saat içinde giren sel damı doldurdu. Kapıyı açtık da çıkardık seli. Aşağı diye makineler, tohum ekme makinesi, traktörün teknesi hepsi selin içinde kaldı.
Makineye bak. Efendim bakayım.
Sel buraya dönüyor.
Çaprazı on para.
Kaldırım yapamıyor.
Haber. Haber.